Böyle bir şey. Ekmek kazanmak kolay değil. Ekmek parası aslanın çoktan kursağından midesine indi dedik. Ordu'ya gidelim. Ordu'da da bir bakıyorsunuz güneş batmak üzere, arkamda gördüğünüz manzara. Ve üzerlerinde su almayan kıyafetlerle denize yürüyen insanlar fark ediyor arkadaşımız kameraman Hakan Öztürk. Sonra bakın Serkan Tahmaz da muhabir arkadaşımız da ne oluyor sorusunun peşinden oraya gidince ortaya çıkan manzarayı beraber izleyelim.
Balık çok hızlı bu. Kefal balığı var ha.
Oo maşallah.
Hem tavası olur hem buğulaması.
Ordu'da gün batmak üzere. Herkes artık evlerine gidiyor. Şimdi onların zamanı. Serpme ya da saçmayı atacaklar, balığı yakalayacaklar. Ama balığı önce görmeleri gerekiyor.